Cennet annelerin ayakları altındadır. Bak, babaların ayakları altında değil. Onun için de ben anacığıma zaman zaman anacığım derdim, ayağının altını öpeyim. Annem gülerek ayağını çekerdi. Anacığım, cennetin kokusunu almak istiyorum, müsaade et derdim. O çekerdi. Bizde anne, bizde kadın bu kadar muhteremdir. Ey muhalefet, bunu bilin. Onun için inancımıza saldırmayın. Haddinizi bilin.